Hepinize selam arkadaşlar. Evet, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ben biliyorsunuz bir gönderi atmıştım. Rezil anılarınızı okuyacağım diye bir gönderi atmıştım. Ve bugün o videodayız işte. Şimdi sizin rezil anılarınızı okuyacağım. Biraz şey olmuş olabilirsiniz yani. Siz bu anları okurken üzülüyorsunuz atıyorum ama ben arkadaşlar bazılarına <laughs> gülüyorum biraz ama olsun. Şimdi evimizde oturacak yer var mı? Yoksa 5 saat uğraşacağım yapmaya. Ana bu kız kim? En son short videomu görenler anladı. Evet. Buraya oturabiliriz bence diye düşündüm. Size de okeyse. Arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi ilk en sonuncudan başlıyorum arkadaşlar ben. Şimdi ilk anımız gelsin. Fanımdan bir anı. Kovalamacı oynuyorduk. Sonra düştüm ve üstüm başım çamur oldu. Bu çok acayip bir rezil anı değil ama yani bilmiyorum ya, rezil anı acayip değil. Arkadaşlar bu arada rezil anı falan değil dersem de üzülmeyin. Tamam mı? Şimdi ikinci anımıza geçelim, rezil anımıza. Birinci sınıfta annemi bekletiyordum. Yapamıyorum onsuz. Birinci sınıfta. Birinci sınıfta yani annesisiz yapamıyor. Yani annesini bırakamıyor, anladım bu. Bu bence rezil anı değil. Herkesin yaşayabileceği bir şey. Bu yüzden yani tam olarak rezil anı değil aşko. Şimdi <laughs> üçüncü anımıza geçiyoruz. En yakın arkadaşım o <laughs> vermişti. Ben de gerçekten ama gerçekten çok utandım. Allah affetsin ama ben buna çok güldüm ya. Ama gerçekten çok utanılacak bir şey yani. <laughs> Yani <laughs> bu rezil bir anı yani gerçekten arkadaşlar. Biraz da komik olmuş. <laughs> Şimdi dördüncü anımıza geçelim. Bir sürü yazmışsınız burada. Daha önce kuzenimle sinemaya gitmiştik. Orada sadece biz ve iki kardeş falan vardı. Orada kız kardeşine bir şey sormuştu. Ben cevap vermiştim ve sonra utanıp kendi kendime onu söylüyormuş gibi yapmıştım. Yani arkadaşlar anlamayan olursa da ben şimdi bunun açıklamasını yapayım. Ben şöyle anladım. Doğruysa yaz yani tabii. Ben şöyle anladım. Yani sinemaya gitmişler. Başka kız aslında arkadaşı ya da kardeşine diyor herhalde. Kardeşine diyormuş onu. O da o ona diyor sanıp öyle cevaplamış. Yani bu da rezil bir anı. Ben bunda utanırdım yani. Ne yalan söyleyeyim. Bunda utanırdım. Şimdi kaçıncı anı bu?
Beşinci anımıza geçiyoruz. İlk okulda teneffüs oyun oynarken lavabo ihtiyacım vardı ve lavaboya gittim. Sonra kapıyı kilitledim ve biraz tuhaf kokuyordu. Hem ter kokusu vardı. Neyse dedim. Sonra elimi yıkamaya çıktığımda erkekler kapının önünde. Dedim ki sizin ne işiniz var? <laughs> Kız tuvaletinde onlar asıl sen erkekler tuvaletinde ne işin var dediler. Tuvaletten çıkıp yazıyı okudum. Çok utanmıştım. <laughs> Yani bu da tabii utanç verici bir şey. Erkekler tuvaletine girmek ve yapmak orada tuvaletine çok iğrenç bir şey yani. Ve erkeklerin seni fark etmesi acayip bir şey. Hani hemen kurtarabilirdin o yazıyı şey yapmadan da. Of. <laughs> Neyse. 6. anımıza geçelim. Dalga geçmeyin. 2. sınıftayken bedene çıkmıştık. Bütün kızlar evcilik oynuyorduk. Sonra tuvalete gitmiştim. Oyunda gerçekten tuvaleti gelmişti. Şakacıktan yapayım derken gerçekten yapmıştım. Çok utanmıştım. Aşkım asla dalga geçmem ben böyle şey. Herkesin başına gelebilecek bir şey. İkinci sınıfta. Yani herkesin başına gelir. Hani okula alışmışsın. Şimdi ikinci şeydesin. Yani herkesin başına gelebilir. Yani herkes de olmuştur diye düşünüyorum. <laughs> Neyse. Yani yapmış olabilir, kaçırmış olabilirsin yani. O zamanlarda biraz küçükmüşsün yani. Şimdi 7. anımıza geçiyoruz. 1. sınıfta sahneye hoca da sınıftakilere ben utanmayayım diye yağmur yağmış dedi ve orası kapalı alandı. O zaman çok utanmıştım. Şimdi bunu yazarken bile gülüyorum. Ben de gülüyorum aşkımla. Yani yine Allah affetsin ama buna da çok güldüm. Ama yani 1. sınıfta çok normal böyle şeyler. İlk yani okula alışıyorsun, şey yapıyorsun. O yüzden acayip normal ve küçüksün yani. Bu normal bir şey bence. Şimdi kaçıncı anıydı? Bu 7 mi? 8. anımıza geçiyoruz. Şimdi ben 9 yaşındaydım. Kuzenim ablam bana dedi ki sana malyaj yapalım. <laughs> Ben de mecbur kabul ettim. Kuzenim beni 30 yaşındaki <laughs> kadına benzetmiş ve ben aynaya bakmadım. Baktırmadı. Eve kuzenlerime misafir geldi. Beni gördüklerinde bir güldüler. Ben geberdim. <laughs> Videoyu alırsan sevinirim abla. Abone olmayı unutmayın. He, videoya çıkarsam diye yazdım. Teşekkürler. Abone oluyorsunuz, duyuyorsunuz. <laughs> Evet. Şimdi ya herkes yaşamamıştır bunu da neyse. Yani normal bir şey aslında. Acayip de rezil bir şey değil. Bu yüzden onu da söyleyeyim.
Video aldım bu arada. Evet, harika bir şekilde. Benim hesaplamalarıma göre 9. anı. Bir keresinde arkadaşımla normalce oyun oynarken o beni sinirlendirdiği için ona taş atmıştım. Aferin. Onun da ağzı açıktı. Neyse işte sonra damağına taş yapışmış. Yani taşın da damağa yapışmakla haklı. İki avuç atmıştım. Evet hayvanım. Öyle deme kendine. Sonra zil çaldı. İçeri girdik. Hemen o arkadaşım beni korkuttu. Kapının yanında çöp <laughs> kovası var. <laughs> İçine girdim. Sınıfta herkes vardı. Bir güldüler. Vay anam unutamıyorum. Alır mısın demiş. Aldım. <laughs> Yani ben bu anılara neden gülüyorum? Rezil olsa da bilmiyorum yani. Yani arkadaşlar. Ama sen de hak etmemiş misin şimdi yani? Damağına taş atmışsın. Yani damağına dudağı falan patlasaydı kötü mü olurdu? <laughs> Yani şimdi hak etmedim mi? Onu bir tartıştım bir kendime. Anlatayım demiş. Yani 10. şeyimize geçiyoruz ama. <laughs> Ben bir gün Türkçe dersindeydim. O sıralarda önde oturuyorum demiş. <laughs> Türkçeci yanıma geldi ve kalk tahtayı aç dedi. Bana demeden önce de D diye biri hocam ben açayım mı dedi. İşte sonra tam ben açmak için ayağa kalkıp D diye seslendim ve ona şş yaptım. Bağırarak sigma hareketi işte. <laughs> O açmadı diye gülüyorum. Sonra meğer ben bağırırken hoca bana bakıyormuş. Ben bunu gördüğümde utanç yerine dibine girecektim ve utançtan kafamı tahtaya vurdum. Ehe. Yani ben hiçbir şey anlamadım, açık olayım. Yani bu neden rezil anı ve ne alaka? Ben anlamadım hiçbir şey şu an. Rezil anı gibi değil kanka bu. Neyse. <laughs> Diğer anımıza geçiyoruz. Bir keresinde ben kuzenlerimle sinemaya gitmiştim. Bir şeyler götürmek yasak diye aldığımız abur cuburları bir yerlere sakladık. Acaba nereye çok merak ediyorum. Ve o yüzden en arka koltuğa aldık. <laughs> Ama meğer yasak değilmiş. Oradaki abla da bizim gizli getirdiğimizi anlayıp gülümsedi. Oha. Bu değişik bir şey. Rezil bir anı değil ama olmasa başka yazarım. Olsun, şu an video çekiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Acayip rezil anı değil aslında ama biraz da rezil gibi. Bir değişik bir anı var arkadaşlar bu anlayacağınız. Yani o ablaya şükür. <laughs> Ya da yasak, bak yasak da olabilir, abla sana kıyak da geçmiş olabilir bak. Ama biliyorsan tabii yasak olmalı. Karışamam. Ben şu an <laughs> ne dediğimi bilmiyorum. Evet. Şimdi 11. herhalde. Arkadaşlar ben saymayacağım onu. <laughs> Şimdi diğer anımıza geçiyoruz.
İstiyordum. İstiyordum demiş de ne istiyorsun acaba? İstiyordum. Ben birinci sınıfta falan önceki gün yer değiştirdiğimiz için okula geldiğimde arkada oturmuştum. Ben en önde oturdum. Sonra hızlıca arkaya gittim. Dediler ki geç yerine <laughs> kendi yerine gel. Lan ben okuyamıyorum, bir dakika. Hızlıca arkaya gittim. Dedikleri geç yerine, kendi yerine gel. Ben de utanmıştım. İyi anlatamadım ama yerimde olsan anlarsın, gerçekten çok utan. Bir şey diyeyim mi? Ben neden okuma özürlüyüm, ben onu anlamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, özür dilerim orada. Siz okuyorsunuz zaten ekranda. <laughs> Yani <laughs> bir dakika ya, ben de bundan bir şey anlamadım bu arada. Yani bunu anlamadım. Bu rezil çok bir anı değil yani bence. Çünkü hiçbir şey anlamadım. <laughs> Neyse, diğer anımıza geçiyoruz. Tekneye gidiyorduk. Babam bana arabanın anahtarını verdi. Tekneye binerken de pıt pıtık diye <laughs> suya düştüm. Orada zort diye kaldık. Bu da acayip rezil anı değil ama yani azıcık rezil bir anı. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Pıtık diye düşmüş arkadaşlar, duyduğunuz üzere, ama pıtık yani parantez içinde. Aslında o parantez içine koymamış ama ben koyuyorum. Arkadaşlar şimdi acayip garip bir anımız ve bilmiyorum, küçükken yaptıysa rezilse. Ya belki sansürlerim çünkü uygun olmayabilir küçük çocuklara bu anı. Ama bilmiyorum yani. Bunu anlatan da kaç yaşında onu da bilmiyorum. Ben eskiden birinden hoşlanıyordum. O çocuk beni hiç sevmiyordu. X. Ben yanına gidince ortamdan uzaklaş... Ay bu değil, bu değil o. Hayır bu değil. Hayır bu değil arkadaşlar. Yanlış, yanlış, yanlış. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. <laughs> Ama okumaya devam ediyorum. O başka bir anıydı. Ben hepsini okudum ondan önce alabilir miyim diye. O yüzden özür dilerim. Ben eskiden birinden hoşlanıyordum. O çocuk beni hiç sevmiyordu. X ben yanına gidince o ortamdan uzaklaşıyordu. Bir gün tüm sınıfın önünde üstüme su dökmüştü ve konferansta izlemişti. Yani o çocuk gerçekten kızacağım bir tavır bu. Anlıyor musunuz? Yani o çocuğun bir daha yüzüne bakmamanı tercih ederim. Yani bir de hoşlanıyor musun? Bu değişik bir şey yani. Evet, şimdi sıra arkadaşım olan Durubi'nin anısına geldi. Asla zorlamadım, yalan söyleme. Evet. <laughs> Zorlamadım yani. Paris'in zoruyla yazıyorumdur bilginize. Asla zorlamadım.
Yazmazsan olanlardan ben sorumlu değilim.
Ya ama yazmayın.
Ruby!
Neyse bir sefer oyunda yani PKXD'de YT hesabım yoktu o zaman işte, sonra herkese dileniyordum. Pet falan istiyordum. Sonra yeni hesap açıp partilere gidip zenginlere karışıyordum. Koy beni o kadar yazdım demiş.
Bu rezillik aslında baktığınız zaman. Bakıyorum şu an o yüzden. <laughs> Baktığınız zaman rezillik. Ama yani ne diyeyim ben şimdi? Ya ben hiç yapmadım böyle bir şey ama kız fakirse yapmıştır. Yapanlar çok var. O yüzden ben bir şey demiyorum. Biri bir kere ben seni gördüm falan yazmış. Onu ben geçiyorum. <laughs> Evet, ben şimdi diğer anımıza geçiyoruz. Bir keresinde köyde küçük bir toprak yığını bulmuştum. İçini kazdım ve kedi dışkısı çıkmıştı. Kuzenim beni görünce anlamıştı. Sonra bunu anneme söylemişti. Aslında bu şey değildi. Yani rezil bir anı değil. Rezil bir anı değil arkadaşlar ama kuzenin öyle bir şey yaptığı için rezil anı gibi gözüküyor gözünüzde. Öyle. Diyebileceğim bu kadar. Diğer anımıza geçelim. Bir ara köydeydik ve ben de bahçeye inmiştim. Daha sonra biri siyah kedi dışkısı tüy zannedip eline almışsın. Yani buna bir şey <laughs> söylemek istemiyorum. Şimdi diğer anımıza <laughs> geçiyoruz. Allah. Ben birinci sınıftım. Sınav olmuştuk. Öğretmene götürürken çok heyecanlıydım. 100 almak için öğretmene anne ay baba ay hocam dedim. Yerime oturdum. Yerin dibine girdim. Ben de bunu yaşadım ve evet yerin dibine giriyorsun. Ben mesela babama anne derken ya da anneye baba derken de olabilir böyle şeyler. <laughs> Küçükken yaşamıştım ben. Diğer anımıza geçiyoruz. Zara PKX'de 1. Ben okumadım diğerleri. Şimdi bunu okuyasım geldi. Nedense bilmiyorum. Siz zaten görüyorsunuz. Ben birinci sınıftaydım. Sonra okulun bahçesinde istemsizce kusmuştum. Sonra herkes iyi falan demişti. Çok utanmıştım. Rezil olmuştum. Bence o onların rezilliği değil. Yani senin rezilliğin değil. Herkesin başına gelebilecek bir şey bu. Bence onların rezilliği o. Seninle dalga geçmekle acayip kötü yapmışlar. Yani sen takma canım onları kafaya yani. Sonuçta küçükmüşsün diye düşünüyorum. Evet, küçükmüşsün. O yüzden takma kafana, boş ver, geride kaldı. Devam ediyoruz. Şimdi bak okuyasım geliyor şimdi. <laughs> İsimleri. Ama diğerlerini okumadım diye haksızlık yapmıyorum. Ben yüzme kursuna gidiyorum. Banyoya gelince buyur tatlım diye bir ses duydum. O da benim için sandım ve bir baktım kızı için yer ayırmış. Ben de hemen çıktım orada kahkaha boğuldular ve daha da utandım. Evet, utanılabilecek bir şey o. <laughs> Sana tatlım diye. Neyse. Yani buna da çok diyecek bir şey yok. Her şey diyemem ben bir şey. O yüzden. Şimdi Tanin ben ne de okuyorum. Bu da bir takipçim. Onunla buluşmuştum. Bak şimdi ben bir kere okuldaydım. Sonra benim üstüme su döküldü. Şu döküldü. <laughs> Sonra bir çocuk bütün sınıfa dedikodu yaydı benim hakkımda. İşte ertesi günde bir baktım o kişi gerçekten bana attığı iftirayı kendisi yaşamış. Tuvaletin altında yapmış. Bitti, umarım alırsın. Bye demiş. Aldım. Yani buna diyecek bir şey bulamıyorum ama şöyle diyebilirim yani. O çocuğa sen takma, boş ver. <laughs> İngilizce dersinde hoca soru sordu. Parmağımı kaldırdım. Beni çağırdı sandım. Arkamdaki kızı çağırmış. Bu herkesin başına gelebilecek bir rezil anı. Ama acayip de rezil değil. Şimdi diğer şeye geçelim. Bir de 7. sınıf dedik. Derse matematik erkek öğretmenle işte bizi serbest bırakmıştı. Biz de sohbet ediyorduk. Bir an bir komik şey söylendi. Ben de anırdım. Herkes de bana bakmıştı. Hocanın bakışı beni öldürmüştü. O gün utanç vericiydi. Evet, özellikle erkek hoca şey yapmak. Kızlarla anlaşırsın hani, kız hocalarla. Ama özellikle erkek hoca kötü olmuş. Bir de bir sürü hocalar var. Şimdi hangisini? <laughs> Matematik hocasıymış. Evet. Derste sıra arkadaşım oturmuştu, yakınımda oturduğu için ben sanmasınlar diye hocaya hocam siz mi olmuş? Yani tebrik ediyorum seni bu cesaretinden dolayı. Böyle bir cesaret yok hani. Bir şey yapsan da ben öyle demezdim. Yani diyemezdim daha doğrusu. Cesaretini tebrik ediyorum. Şimdi diğer anımıza geçiyoruz. Ben geçenlerde geziniyordum. Yanlışlıkla üstüme su döktüm ve herkes bana gülecek gibi hissedip kapatmaya çalıştım. Meğersem yanlış yeri kapatıyormuşum. Bunu anlamadım arkadaşlar. Yani bu da çok rezil bir anı değil. Neyse. Şimdi arkadaşlar biraz karıştırıyorum ki. Arkadaşlar bu çok çocuklara uygun bir şey değil. Anladınız mı? Sansürleyebilirim bu yüzden. Şimdi okuyorum. Ben bir gün arkımla okulda koridorda koşu yarışı ve benzeri oynuyorduk. Hoşlandığım çocuk ve arkları da oynuyordu. Koşma sonra ben koştum. Hoşlandığım çocuk koşuyordu. Aynı yerden sonra çarpıştık. Yani küçükken yaptıysan tabii olabilir. Ama bu çok da çocuklara uygun bir şey değil. Ama benim videolarımı çocuklar da izliyor. Bu yüzden. Yani çocuk dediğim herkes çocuk. Yani yaşı küçük olanları izliyor diyeyim. Evet, yine karıştırıyorum. Küçükken hayvanat bahçesine gitmiştik. Zürafalara bakıyorduk. Bir anda zürafa benim <laughs> tişörtümü çekti. Benle onunla <laughs> beraber yukarı çektim. <laughs> Allah affetsin ama buna da çok güldüm. Yani rezil bir anı değil bence. Komik bir anı. Gerçekten. Zürafa onu nasıl onunla çekiyorsa anlamadım. Zürafa senin annen nasıl izin verdi? Annen baban ona. Neyse onu sorgulamıyorum. <laughs> Şimdi Diğer şeyimize geçelim. Kim bu şey? Ben isim okumaya bayılıyorum zaten. Öhüm, ben ve muhteşem, burada küfür var. Arkadaşımla işte okul gezisinde kampa gitmiştik. Geziyoruz, sonra bataklık varmış. Biz bunu görmedik tabi. Önden arkadaşım gidiyordu. Bir baktım boyu kısalıyor. Ben de fark etmeden önce girmiştim. Bizi hocalar kurtardı. Nasıl fark etmediğinizi de anlamadım. Ama gerçekten tehlikeli bir şey bu. Bunun neresi rezil? Anlamadım. Neyse, devam ediyoruz. İkincisi de şu. Ben okulda yine aynı kişi yazmış. İkincisi de şu. Ben okulda servise gidip geliyordum. Yine okul dönüşünde arkadaşıma bir şey anlatırken bir anda karnım ağrıdı ve sonra bunu duydu ve suratını değişik yaptı. İğrenmiş gibi, aşırı utanç verici. Evet, çok utanç verici, rezil bir anı ama arkadaşın da haklı bir yandan. Yani hani onun yanında şey olmuş. Ben de iğrenirdim açıkçası. Yani birinin, ama sen yanlışlıkla yaptığın için çok şey yapmıyorum. Bir gün anaokulundaydım. Okul çıkışı da arkadaşımla biraz konuştuk. Arkadaşın anaokulunun böyle nasıl açık oluyor zihniniz? Konuştuk. Sonra ben annem geldiğini sandım. Gidip ona sarılıp annem seni çok özledim dedim. Meğerse arkadaşımın annesiymiş. Bunu herkes yaşamamıştır. <laughs> Ama yani gerçekten utanç verici bir anı bu da. Neyse, ne diyeyim yani. Bunu okudum mu ben ya? Neyse, tamam. Devam. Diğer anımıza geçelim. Küçükken okulda WC girmeye korkuyordum. Okulda sonra ben bir gün tuvaletimi tutamadım. Sıraya anladık. Neyse, anladınız siz. Ama nasıl ağlıyorum. Tüm sınıf bana gülmüştü. En arkadayım. Bir de aşırı utanıyorum. Çok korkunçtu ya. Bunu herkes yaşamıştır. Buna şey yapabilirim. Yaşamayan varsa da yalan söylüyor. Yani herkes altına kaçırmıştır okulda ya. O yüzden bu da normal bir şey. Ama rezil bir anı yani gerçekten. Kaçıncı sınıfta olduğunu yazıyor mu? Yok, yazmıyor. Yazıyor mu? <laughs> Küçükken diyor ama büyük ihtimalle ikinci, birinci. Diğer anımız. Bir gün öylesine ders kaynatmak için kankam ile revire gittik. Revirde 1-2 saat uyumuşuz. <laughs> Revirde bizim sınıfın karşısındaydı. Sonra sınıftan biri geldi ve dedi ki kızlar hocası çağırıyor dedi. Ama biz ağzımız açık uyumuşuz. Yani buna da bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Diyemeyeceğim yani. Bir değişik bir anım. Ben geçenlerde geziniyordum. Yanlışlıkla üstüme su döktüm ve herkes bana gülecek gibi hissedip kapatmaya çalıştım. Meğerse bunu okumuştuk. Yani izliyorum. İzliyorum ne demek ya? Ben iyice şey yaptım. Arkadaşlar herhalde başka anı kalmadı. Bilmiyorum. Başka anı kalmadı herhalde diye düşünüyorum şu an. Var mı?
Allah Allah, yok. Herhalde yok. Ben şimdi burada videoyu bitireyim. Bence gayet iyi oldu. Arkadaşlar hepinizin anılarınıza bakmaya çalıştım. Sizi çok seviyorum. Yani sizi her zaman seviyorum. Arkadaşlar burada kreatör olmama çok az kaldı. Desteklerinizi çok bir şekilde bekliyorum. 56 abone falan kalmış en son. Lütfen bugün 56 aboneyi alalım. Bugün başvuru yapalım. Kabul olalım. Ama Faizka çekilişini vereceğim söyle. <laughs> Vereceğim söyledim zaten arkadaşlar. Lütfen bana destek verin. Bu kreatör sürecimde. Sizi çok seviyorum. Ama çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Şöyle.